Günaydın. <laughs>
Problem şey şimdi. Hiç hayatımda uçağa binmedim. Yurt dışına gidiyorum. Tek başıma gidiyorum. Korkuyorum. Açayım göstereyim. Gençler dışarısı böyle. Sessiz sakin.
Ya şu işaret dediğim gibi tren istasyon işareti N S.
Onu bilerek yapmışlar gibi ama değil mi?
Onu evet onu yolmuşlar. O <laughs> şu ayrıntı biraz.
Günaydın. <laughs>
Bugün gidiyoruz. Nereye? Hollanda'ya. Bugün göstereyim hava şöyle. Hava böyle.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Gideceğiz öyle. Şimdi isim falan alacağım. Açacağım birazdan, geliyorum ama. Şimdi sizlere daha rahat anlatayım dedim. Şimdi annem babam da bir yere gittiler, onlar oradalar. Şimdi Hollanda'ya gidiyoruz, Rotterdam'a. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan. Bugün on beş Ekim Çarşamba. Ee, Rotterdam'a gideceğiz. Ee, Onur abimizin yanına. Kendisi bizi alacak. Eşyalarımızı falan bırakacağız. Dedim yani gittiğim zaman da böyle bir vlog çekeyim dedim. İşte bakalım şimdi Hollanda'da güzel içerikler çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz edersiniz. Yani dedim böyle bir süreci neden size çekmeyeyim etmeyeyim falan diye. Bakalım şimdi bir annemle babam poğaça moğaça almaya gitti. Çok da detaylı gösteremeyeceğim gençler. Açayım he. İşte abi şarj aletim falan, işte power bank'tir, pasaportum, cüzdanım, müzdanım işte. Bozuk paralığım falan bilmem ne. O tarz şeylerim var. Kombinimi de göstereyim. Gençler bir tane burada yeleğim var. McLaren. Bu yeni aldım bunu. Şöyle kendi ismim falan yazıyor arkasında. Şunu gösteremiyorum ama. Normal gene eşofmanımı giydim. Üstümde bir tane siyah, şimdi bir tane tişört var. Bakalım nasıl olacak, nasıl edecek. Annem geldi bu arada. Annem bir versin fakir kahvaltısını göstereyim. Fakir kahvaltısı mıdır annem?
Evet.
Fakir kahvaltısı mıdır?
Evet, fakir kahvaltısı.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Ama işte yan, birazını da yanına götüreceğim. Yanına meyve suyu almadım ama.
Yanıma meyve suyu gerek yok, ne olacak ya?
Heh.
Şimdi gençler burada kaşarlı poğaçam vardı. Kaşarlı mı bu?
Kaşarlı kalmamış her zamanki gibi.
Ha, bir tane var herhalde bu kaşarlı.
Kaşarlı değilmiş o, patatesliymiş.
Tamam, patatesli. Patatesli bir tane yiyelim bakalım. Zaten gençler şu kombonun mide yakmama garantisi yok. Haksız mıyım anne? Dün gece çok yamuk yatmışız. Isırıyorsun yok içinde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse gençler ben kahvaltı yapayım. Yolda şöyle ufak çekerim zaten.
Kaç dakika veriyor?
İyi çocuktur bir kere. Yani iyi yani kendine özgü bir... Bu kim ya?
Evet geldik. Annem burada. Tamam, Sabiha Gökçen'de şöyle göstereyim. Çok hızlı döndüm ama yapacak bir şey yok. Şimdi babamı bekliyoruz. Babam otoparka bırakacak. Valizlerim falan her şeyim burada. Zaten. Ondan sonra içeri gireceğiz. Sonra dış hatlar. Oradan bakalım artık güle güle Türkiye. Geri döndüğü zaman bir de geri dönüşümüzün olmayacağı zaman olacak. O da, o da gelecek yakında. Bakalım artık ne olacak ne edecek bilmiyoruz. İlk defa da uçağa bineceğim hayatımda. Hiç binmedim. Problem şey şimdi. Hiç hayatımda uçağa binmedim. Yurt dışına gidiyorum. Tek başıma gidiyorum. Yani en büyük sıkıntı o yani. Şimdi bir insan uçağa binmeden önce böyle bir annesiyle babasıyla bir tanıdığıyla mandığıyla biner. Ben onu da yapmıyorum. Ben direkt en hardcore'u direkt bir de yani yurt dışı. Yani yurt dışı olsa tamam hadi gene sorarsın Türkiye Mürkiye falan da. Bilmiyorum. Bir de bir tek burunları falan dolu. Aha. Neyse gençler babam gelsin ben açarım yine kameramı zaten. İçeride de bayağı çekeriz uçakta uçakta da. Seviyorum sizleri.
Geri dön, geri dön, geri dön.
Yürüyoruz bakalım hala. Ya şu an stres olduğum yeri atlattım. Bir de işte şey var, çevirme tarafları var işte. Hollanda'da çevirdikleri zaman. Ya onu da Onur abiyle hallettik. Tanağına böyle P D F dosyası attı. İşte şey yazıyor içinde. İşte ee, şöyle şöyle bak burada sigara içme alanı var.
P C üç yüz bir sefer sayılı Prag uçağı kalkışa hazır olup yolcuların
Prag bak abi çek ya bak duyuyorum. Bana işte bir tane P D F tarzı bir şey yolladı. Onda da şey yapıyor işte, şey yazıyor işte. Bu arkadaşın adı Eymen. Kendisi Hollandaca bilmiyor. İlk defa yurt dışına çıkıyor. İşte geliş tarihi şu, gidiş tarihi şu. Şu kadar kalacak, şu adreste kalacak. İşte benim telefon numaram tarzında. Yani bilgilendirme amacıyla aslında bir şey yolladı. P D F dosyası. İyi oldu. Hani şimdi Hollandacam yok, İngilizce'de yani diyecek adam yani are you coming there, I'm visiting and traveling falan diyeceğim de yani A iki B bir İngilizceyle ne kadar olacak yani. Korkuyor. Hepinize selamlar. Şimdi arkadaşlar uçaktan çıkınca inemedim. Şey, <laughs> uçaktan inince çekemedim, edemedim. Şimdi Onur abi müsait misin? Şimdi bir dedik dışarı çıkalım. Şöyle giyindim. Şu McLaren arkasında gösteremeyeceğim size de. Emeği yazıyor. Çantamı aldım. Şeyim falan aynı. Ve bakalım dışarı çıkacağız, gezeceğiz. Hollanda sokaklarına volta attıracak Onur abi.
Evet, bugün kaç Ekim? on beş Ekim.
on beş Ekim.
on beş Ekim'de güzel bir başlangıcımız yapacağız ilk akşam.
Moka nerede?
Bu kahvaltı herhalde.
Burada Moka.
Orada ama o şey var, orada maması suyu falan var orada onun.
Burada mı?
Şeyde senin odada.
Ha biliyorum, doğru, o zaman açık kapısını. Ya ben şey dedim, kıyafetler falan var ya bir sürü. Arkadaşlar. Artisan mousepad'i var böyle. G Pro'su var.
Wooting'i var. Nur abinin odası böyle.
Kardeşim burada.
Burada. E, videosunu çekeceğimiz olan Mic Mini var. Ben de alacağım bundan. Burada Onur abimizin parfümleri, kamerası. Gözünü. Ha bunlar da Suat'ın verdiği Hot Wheels'lar.
Evet.
R S altı Woom. R S altı Woom. Detayı güzelmiş ya, plaka detayı falan da var ha.
Yeni araç.
R S üçte plaka detayı yapmamışlar da ön dekalleri çok güzel. Arkada logoyu mogoyu basmışlar. Sana Suat'ları çok güzel regular'lar yollamış abi. Şimdi Onur abi burada yere izmarit atsak ceza yiyor muyuz?
Hı?
Yere izmarit atsak ceza yiyor muyuz? Ha at yani.
Ya atma çöpe at. Biz yani biz Türk Türklüğü temsil ediyorsun.
E tabii ki ülke pisleten insanlar değiliz. Biz ülkede e tabii.
Gerek yok.
Bakın.
Gerek yok.
Arkadaşlar manzara şöyle, kapısını açayım göstereyim. Gençler dışarısı böyle. Sessiz sakin. Kimse bağırmıyor etmiyor. Dışarı çıktık gençler. Onur abimle.
Aynen öyle.
Dışarıdayız.
Eymen yeğenim burada.
Tamam.
İyi günler Eymen.
Onur abi de annesiyle konuşuyor.
Hoş geldin diyor sana.
Hoş buldum, hoş buldum.
Şey, güzel mi anne?
Sokaklarda böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim çıtırından. Sokaklarda böyle. Şu an saat gece kaç bakayım?
Al bakalım.
Hemen söyleyeyim. Bu arada burada hardcore bir tane scooter var. A K kırk yedi, A K kırk yedi falan yazıyor. Hah, telefonum burada.
Ne bileyim anne,
Saat şu an şöyle. Bakalım Onur abi bizi bir yerlere götürecek. Gezeceğiz, tozacağız. Ama buraya böyle sonbahar tarzı gelmiş, yapraklar falan dökülmüş yani.
dur alayım ben size. Tamam mı?
Bayağı bakın. Ki ortam burada ya binalaşma falan ya yapılanma olarak çok güzel bence. Gerçekten. Çünkü yani düzen var, anladınız mı? Öyle Türkiye'deki gibi şey değil yani. Nerede ne olduğu belirsiz değil yani. Öyle sokakları falan dar değil, gayet geniş. Otopark kısmı falan gayet güzel. Zaten bisiklet ülkesi biliyorsunuz. Her taraf bisiklet kaynıyor şu an. Ben de buraya geldim, sigarayı bırakacağım. Şunu aldım kendime.
Normalde koyun içine
elli K Vazol. Bunu aldım dedim. Azıcık bunu içeyim edeyim. Şu an, şu an, şu an sadece bir, hatta aynen bugün hiç sigara içmedim, sadece bunu içtim. Bunu da yani öyle iki üç fırt çekip çekip bırakıyorum. Şu an biz dışarıdayız falan da şöyle bir şey iç, şey içeyim diye azıcık böyle kendime relax zaman bıraktım. Ondan da şey yapıyorum. Bakalım.
İstiyorsan Suat'a da alabilirsin. Ben çok beğendim.
Güzel güzel şeyler oluyor. Bakalım ben burada gelirken iki tane motorcu da gördüm gençler. İki tane motorcu gördüm. Güzeldi yani. Ama şu an yani şey, yani harbiden Avrupa'da olduğunuzu hissediyorsunuz.
Sana
O konuda herhangi bir şey falan yok. Yani böyle nasıl ha, Avrupa'dasın zaten. Avrupa'da olduğunu hissediyorsun evet. Avrupa'dasın yani. Güzel yani. Yeni Tesla. Göstereyim şöyle.
attığım şu nokta attım ya.
Plakasını falan bulurlar bunların. Herhalde editte meditte. Türkiye'de yok bunlar herhalde.
Öcalan'ın
Aynen bu spor Tesla'lardan. Şöyle güzel. Çok çekemedim gibi ama bilmiyorum. Ama güzel yani. Kötü değil. Öyle neyse gençler, biz azıcık bakalım gidelim. Siz oralarda açarım zaten kayıt. Gö- görüşürüz. Seviyorum sizleri.
İyi çocuktur bir kere. Yani iyi yani.
İstanbul metrolarından sonra Rotterdam metroları nasıl?
Börs'e gideceğiz. Börs'ten e, aktarma yapacağız. Şeye gideceğiz. Zuidplein'e gideceğiz.
Tamamdır.
Rotterdam Zuid'e gideceğiz. Yani buradan bir yarım saat sürecek. Şu an yürüyüşümüz olacak.
Saat kaç? Saatte şöyle göstereyim.
Saat şu an sekiz on beş.
Aynen. Dur hatta dur telefondan göstereyim.
sekiz kırk beşte oradayız. Ha?
Telefondan göstereyim işte aynen.
Ha. Ya hat böyle yani. Bura şu Beurs merkez olur genelde. Bura Rotterdam
Bu şeyler herhalde yuvarlak olanlar merkezi gösteriyor herhalde.
yok. Bu D V metrosunun aktarımı. Biz D'de aktarma yapacağız.
Aha. Tamam.
Şu da tren işareti N S. Burada Black mesela. Black tren istasyonudur bu.
Aha.
Şurada gideceksen gel buraya. Burada da bir metre uzak, yani bir durak uzaklıkta Schiedam tren istasyonu var. Bak burada U bent here diyor. Sen buradasın diyor. Şu an buradayız.
Evet.
Yani karışık değil. Kolay bak. Çok basit. Burada yukarı doğru gidiyorsun diye.
Aha.
Mesela A, B böyle ayrılıyor, gördün mü?
Aha.
Atıyorum sen
Burası son durak herhalde.
burası bu son durak değil. Var ilerisi. Bu yukarı öyle gitmiyor. Bak bu tren böyle, metro böyle gidiyor. Bu da öyle gidiyor.
Tamam, bu da böyle gitmiyor mu?
Tamam.
Tamam, okey.
Bu haritada atıyorum sen Vlaardingen'e mi gideceksin? A ve B Vlaardingen'e gidiyor. Yani şu tabloya bakacaksın. Şey, ekrana.
Yani şey diyorsun. Burası burayı gösteriyor. Burası da burayı gösteriyor.
O da öyle gidiyor. Aynen.
Ha tamam.
Yani nereye gittiği çok önemli değil. Sen şu haritaya göre nereye gideceğini anlayabilirsin. Atıyorum senin arkadaşın Hoogvliet'tedir değil mi?
Anladım.
Benim Hoogvliet'te oturuyor.
Aha.
Hoogvliet'e buradan C gidiyormuş sadece. Bak A ve B gitmiyor.
Tamam.
Az haritayı şey yaparsan gözüküyor mu?
Aha. Gözüküyor gözüküyor.
Bak C'den biniyorsun, biz buradayız. Hoogvliet'e kadar gidiyorsun, iniyorsun. Aktarma falan yok.
Tamamdır.
Burada da D metrosuna binmek istiyorsun. Atıyorum aktarma yapacaksındır. Bir yere gidiyorsundur.
Aha.
Burada D'den ineceksin, aktarma yapacaksın. Böyle yani. Şey değil, karışık değil.
Anladım.
Ee, bizim buralarda işimiz yok. Ben sadece tren istasyonuna bineceksen, atıyorum Amsterdam'a falan gideceksem buradaki istasyondan binerim.
Aha.
Yani buradan binerim. Schiedam'a giderim. Schiedam'daki N S'e binerim.
Aha.
Buradan şeye giderim. Ee, Amsterdam'a veya nereye gideceksem gideceğim.
Anladım. Şöyle gençler çekeyim.
Ee, onun dışında evet aynen bura metro.
Metrolarda öyle. Öyle bu da merdiven var.
Bak şu ekran ekran klasik sade yani.
Ekran klasik. İstanbul'da daha şey ya.
Anlamaman için, anlamaman için aptal olman lazım.
İstanbul'da daha şey. İstanbul'da şey ya. E, çok fazla kullanan var ya.
Gördün mü çek kendini böyle.
Çok fazla kullanan İstanbul'da var ya metro. Ondan dolayı falan ekranlar falan daha iyi oluyor. Şeye göre İstanbul'a göre daha şey bu arada. Gösterge kötü.
Aynen. Ya biraz sade, biraz biraz şey yapmışlar.
İstanbul'da çünkü tam ya abi her türlü toplu taşıma kullanıyorsan çözersin.
İstanbul ama biraz karışık, büyük ya.
Aynen ama her türlü bir şey yaparsın yani anlarsın, her türlü otur çözeceksin yani metro kullanıyorsan.
Evet. Ya şu işaret dediğim gibi tren istasyon işareti N S.
Bunu bilerek yapmışlar gibi ama değil mi?
Onu evet. Sonu yolmuşlar. O <laughs> şu ayrıntı biraz. Ee, burada görevliler var. Şu görevliler bazen kontrol yapıyor. Mesela o kartı göstereceksin sen.
Aha.
Resmi kapatırsan iyi olur.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Ceza yeme. Şu an yapmazlar da genelde metroda çıkışta kontrol yaparlar. İçeride yapmaz.
Aha.
Tramvay ve kontroller, kaçak biniyorsan yani tavsiye etmiyoruz ama tren ve tramvaylarda oluyor ağırlıklı.
Peki. Aha.
Metroda çıkışta seni bu elemanlar öpebilir. Şimdi. Ha burada da genel büyük harita var işte. Genel Rotterdam'ın haritası görüyorsun. Biz neredeyiz şu anda? Biz işte bak Marconiplein buradayız. Biz Beurs'e doğru gideceğiz böyle.
Gençler şimdi geldi.
Şöyle.
Bak kendiniz basıyorsunuz. Şurada şöyle oturuyoruz.
Geç. Metroyu göster istiyorsan millet görsün.
Şöyle metroları var. Arkası böyle.
Bunlar Hollandalı ablalarımız.
Önü böyle. Hızlı mı peki metro? İstanbul'dakine hiç bindin mi?
Bindim yani, normal metro yani, bilmiyorum.
Anladım. Burada şey mi var? Biri mi sürüyor yoksa otomatik mi?
Biri sürüyor, biri sürüyor, biri sürüyor.
İstanbul'da artık öyle biliyor musun?
Allah Allah. Buraya da gelmesi lazım aslında ama.
Beşiktaş'ta mesela şey, o da, o da daha yeni yeni geliyor işte. Yıldız metrosunda var işte.
He?
Bizim su altı sürekli kullanacağımız metroda var.
He.
Onun dışında ama şeyde yo, eskilerde falan yok. Yenilerde bizim işte bu Beşiktaş'a açıldı şimdi metro. Mecidiyeköy'e kadar gidiyor. Oradan Mahmut Bey'e kadar.
Hı hı.
Oraya şey oldu. Kimse kullanmıyor. Şu an bir tane durakta durduk. Şöyle göstereyim sizlere de. Neyse bakalım geçelim oraya. Orada bakalım açarız tekrardan.
Şöyle.
Gençler indik şu an.
Ama benim video dikey çekiyor.
Onur abi de.
Sen bunu YouTube'a koyarsın ama yine sorun değil.
Ha?
Dikey çekiyor.
Bitti.
Bram Racace. İstiyorsan patates bir ara deneriz. Şu an değil.
Amsterdam patatesi.
He, Hollanda Amsterdam.
Hollanda Amsterdam patatesi işte o muhabbet. Sokaklar böyle. Çok fazla bisiklet var gençler.
Şimdi bisikletleri gör yani.
Acayip acayip bisiklet var.
İnsandan fazla bisiklet var.
Yani insandan harbiden fazla bisiklet var harbiden.
Paint, paintball. Paintball.
Harbiden insandan fazla bisiklet var.
Değil mi? Ondan sonra burada bak fatbike'ları görüyorsun.
elli C C falan skuterlar falan hep buralarda var.
İnsandan fazla bisiklet var. Onun sayısını veririz. Bilmem kaç milyon bisiklet var.
Aynen.
Bunu az düz tut, düz aşağı. Bura Gani Kebap.
Turkish restoran.
Reklam değildir. Reklam yapmıyorum.
Onur abi seviyor musun Gani peki?
Kardeşim fiyat politikasından dolayı sevmiyorum.
Aha.
Bence Hollanda gibi bir ülkede e, biraz daha uygun olabilir. Yani mezeler mesela. Şimdi iki tane Adana yirmi yirmi iki euro veriyorsun kardeşim.
Aha.
Mezeye neden altı, bir meze neden altı yedi euro?
Ha Cezene Burak tarzı diyorsun yani.
Aynen aynen.
Ha C ist is.
Tam C Z N kadar pahalı değiller ama kendi çaplarında biraz severim sahibini. Ömer abiyi severiz. Buradan selamlar. Ama fiyat olarak kardeşim pahalı. Pahalı. Harbi döner var. Bura daha pahalı zaten.
Aha.
Bura et döner. Burayı da çek.
Burada herhalde full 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 herhalde Türkler aldı.
Evet. Şuradaki Waburger de Ganni'nin sahibinin.
Aha.
Ömer abimize buradan yine selamlar. Video izlemez ama neyse.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Kalksan altı euro. Dürüm nasıl on üç on? Geen geld. Geen geld.
What's your name? Say hi to my friends on here.
Açım.
Hi. Achim. Achim, nice to meet
Para yok. Only card. Burada içiyorsanız kardeşim alkol falan alabilirsiniz.
Gençler alkol reyonu böyle. Bir gün alkol de çekeriz size zaten. Belki Serdar Kızılcık'ın alkol siparişi olursa.
Siktir lan.
Bura benim.
Bura ben.